Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. A B D'de cami önünde silahlı saldırı. İmam hayatını kaybetti. A B D'nin New Jersey eyaletinde yer alan Newark kentinde sabah saatlerinde bir imam cami önünde silahlı saldırıya uğradı. Polis tarafından yapılan açıklamada silahlı saldırının yerel saatle sıfır altı sıralarında Masjid Muhammad Newark Camii dışında düzenlendiği aktarılarak imamın saldırıda ağır şekilde yaralandığı belirtildi. New Jersey valisi Phil Murphy, saldırıya uğrayan imamın Hasan Şerif olduğunu açıklayarak, "Dualarım İmam Hasan Şerif'le birlikte" dedi. Murphy, saldırıyı kim veya kimler tarafından hangi motivasyonla düzenlendiğinin henüz belirlenemediğini ifade ederek, saldırıyla ilgili soruşturmanın devam ettiği aktardı. Saldırının Müslümanların kendilerine karşı nefret suçlarının ve şiddet olaylarının artmasından endişe duyduğu bir dönemde gerçekleştiğine dikkat çeken Murphy, Müslüman toplumunu ve tüm inançlardan insanları, özellikle ibadethanelerimizin içinde veya yakınında tüm sakinlerimizi güvende tutmak için elimizden gelen her şeyi yapacağımız konusunda temin etmek istiyorum dedi. New Jersey Başsavcısı Matthew Platkin, bu soruşturma devam ediyor. Ancak şu anda suçun nefret suçu olduğunu gösteren herhangi bir bilgiye sahip değiliz dedi. Amerikan İslam İlişkileri Konseyi'nin New Jersey sözcüsü Dina Sayed Ahmet yaptığı açıklamada, bu olaydan derin endişe duyuyoruz ve imamın bir an önce iyileşmesi için dua ediyoruz. Bu olaydan bağımsız olarak her zaman olduğu gibi tüm camilere kapılarını açık tutmalarını, ancak özellikle son zamanlarda artan Müslüman karşıtı olaylar göz önüne alındığında temkinli olmalarını tavsiye ediyoruz dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.